Slot Casino yirmi bir kanalından herkese selamlar, ne haber, nasılsınız babalar, ben Bertaf. Bugün sizden gelen yüksek kazançları izleyeceğiz. Bakalım kim hangi oyundan ne tarz, ne şekil ödemeler almış, bunu hep birlikte izleyelim. Keyif aldığım bir seri. İzlerken, yorumlarken ilk oyunumuz nedir o? Tabii ki Gates of Olympus. Hocam altı T L bet var. Bakalım sonra nasıl bir kazanç var, hep birlikte izleyelim, görelim. otuz bin T L max mı yoksa max'a yakın bir kazanç mı var? Göreceğiz. O var. Ama sizlerden ricam nedir o? Tabii ki lütfen ama lütfen izleyeceğiniz bu video ve bu kazançların gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Bunun bilgisini sizlere vermiş olayım baba. Slot ve gazino oyunları hiçbir zaman bu tarz kazançlar sağlatmaz. O da olar. Abi vermiyor. Bu aralar harbiden slotlar gerçekten leş. Harbiden hiç bu kadar kötü olduğunu hatırlamıyorum. Yani bu aralar gerçekten kazanç yapan kardeşlerim var mı onu da bilmiyorum ama sizden gelenlerden böyle replaylar falan geliyor. Yani birilerinin kazandığını görmek harbiden gerçekten güzel oluyor da beş spin kaldı. Mesela şu an bu replayı boşuna izliyor olamam değil mi? Şurada çarpan falan yok mu? Şöyle yüksek çarpan halen göremedim hocam bu arada. Gerçekten şunu boşuna izlemiyorum umarım. Bakacağız, göreceğiz. Sendeyiz lan. Topi top. Çöp mü? dört spin kaldı, hala çarpan yok. İşin ilginç tarafı nasıl olacak? Evet. Evet, burada beş yüz çarpan var. Okey. Sonlara doğru demek ki oyun bir surprise falan bir şeyler yapmış. O zaman max'a yakın bir kazanç mı bu? Bir bakalım. Tamam, olur. Olur. Kırmızı line. Yüzük, turkuaz hangisi gider? Hiçbiri gitmedi. Okey, burada bitirdi zaten direkt. Max win altı T L bet otuz bin T L. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza bin. Şurada kırk T L bet var. Bakalım. Burada, çağırda, orada nasıl bir kazanç var? İzleyelim. Sendeyiz lan topi top. Abi bin X P geldi. Bu arada normal spinden satın almış kardeşimiz. Normal spinde bir bakalım. Çünkü üç çarpan on çarpan falan atıyor. Süper spinden satın alma değil bu. Bir görelim nasıl bir kazanç var. Burayı şimdi merak ettim hocam. Harbiden şimdi burayı merak ettim. bin X P geldi acaba? Son üç. Derkin iki. Tamam. iki spin var ama halen o merak ettiğim ekranı göremedim. Bu arada son bu.
Uzama mı var acaba burada? Çünkü ödeme halen yok. Aynen. Aynen. Son spinde uzatmışlar. Oyun şurada bir sakin ol ödeyeceğim falan mı demiş. Çünkü halen uzama gelmese ödeme yoktu. Çöp. Harbiden halen çöp baba bura. bin beş yüz elli. Okey, devam. Muzlar gitmediler. Yine halen ödeme yok. Yani baba bilmiyorum. Bütün bin x'i bile değil. Mavi gider mi? Tabii ki gider. bin x gelir. Burada oyunun ağzı da edilir baba. Okey. Üzüm ve muzlar da gidebilirdi ama şurada direkt yüz elli dört bin T L ödeme var. Daha ne olsun son. Tebrikler iki gözüm, tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Zilli'nin zillisi Starlight Princess Farm'dan gelen kazanç. Şu kardeşimiz otuz T L'den farmlarken şöyle bir ekrana denk gelmiş, bir bakalım. Var mı yüksek bir çarpan? Tabii ki. beş yüz çarpan nasıl da geldiler, gördün mü? doksan beş bin T L burada ödeme. Tebrikler iki gözüm, geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Buffalo King ama Megaways değil. Hocam otuz iki T L bet var. Şurada acaba nasıl bir ödeme var? Şimdi bunu göreceğiz. Sendeyiz bakalım. Ver bakayım hatta. Ne yaptı acaba? beş spin kaldı. Burası da boş. Harbiden bura boş baba. Bu da değil. üç spin kaldı ama. Bu da kötü. Baba son spinde mi var bir şeyler? Aynen de öyle. Kurtları gördün mü? Çarpanla birlikte son spinde yüz altı bin T L ödeme gerçekten şimdi tatlı oldu. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Power of Merlin altı T L bet var. Bakalım bu arkadaşımız burada nasıl bir kazanç elde etmiş? Acaba Max Megaways falan mı gelmiş şimşekli? Çünkü on spinde başlamış direkt. Bir göreceğiz. Bir bakalım. Neyi var neyi yok. altı T L B T nasıl bir ekran, nasıl bir kazanç var? Şimdi bütün bu sorularda cevabı da alacağız baba. Şimşek burada var. Çarpan güzel. De Max Megaways acaba geldi mi? Önemli olan o. Abi başa on gelse şimşek bir daha kayacaktı. altı çarpanda. Spin sayısı da gerçekten güzel. Baykuşlar gitmedi değil mi? Tamam. üçe ne lazım? Şuradan hiçbir şey lazım değil. Papaz lazımmış aslında, gelmedi. Merlinler var. Devamında nasıl açacak? Başa on gelirse iki yapacak ya da hiçbiri olmadı. Tamam, bu da çöp. Spin azaldı ama.
Tamam. Şimşek var. Da. Da. Dası var. Papazlar mı? Güzel. Bura, burayı iyi baba. Betin bin x'inden biraz fazla ödeme. Hançer gidiyor bu. Hançer gitseydi belki ama güzel güzel güzel. Max Megaways geldi mi üstüne? üçe on lazım. Gelmiyor. Bu da çöp. Son üç mü? iki spin. Okey. Baykuş, Merlin hepsi gittiler. Okey. ikiye hançer gelir mi? Tamam. Bacaklar ne diyorsun? Güzel güzel güzel. Okey. Okey. Şimşek var. Abi bu ne? Başta bir Merlin falan olsa demek ki daha güzel ödeme alabilirdi. Ve oyun Max Megaways ısrarla açmamış ama olsun, problem değil. Betin iki bin x'ini ödemişler baba. Bu da güzel bir şey. altı T L bet. Yani hemen hemen on iki bin T L kazanç var. Kötü değil. Son spinde var mı bir Max Megaways falan? Tabii ki yok ama şu çarpana gerçekten Max Megaways açsaydı daha tatlı ödeme alabilirdi. Yine de güzel ödeme. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz With ve Scott Blazik Bounty. İki tane Bounty. Bir tane Snickers, bir tane Biscuit Ferrero, u thank you diyor ya. <laughs> Doritos Cubun. Okey gel. Bu Bounty nerede? Acaba oradan mı akıllarına geldi de bu oyuna Bounty ismini koydular? Gerçekten bak bu konu tartışılabilir. Şurada da white'lar önemli. Gelmediği sürece ödeme alamıyor derken bu nasıl bir white lan? Baba dört T L bet var. White'lar şimdi güzelleşti. Yavşak kovboy falan geldi mi? Full line. Oyun halen white atıyor. Şu white'ların olduğu sıra mesela dördüncü sıraya bir yavşak kovboy gelirse güzel ödeme alabilir. Son spin. Güzel. iki bin x ödeme var. Olur. Burada öder. Bura güzel öder hem de. Abi muazzam ödeme. Tebrikler. İki gözüm hemen hemen üç bin x ödeme. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Gates of Olympus Super Skater. dört T L bet var. Bakalım bu da normal spinden satın alırken bu kardeşimiz şöyle bir çarpanlar varmış oyunda. Bir bakalım baba. Olur olur olur. Yani ilk spinde kırk beş çarpada ulaşabilmiş. Halen devam edecek. Yüksek çarpanlar geldi mi? Şöyle iki yüz elli, beş yüz, yüz falan. Bakacağız. Çarpan elliyi devirdi. yetmişe yakın oldu mu? otuz iki çarpan burada var. yetmiş yedi, doksan yedi çarpan. Totalde ekrandakilerle birlikte yüz üç oldu baba. Attın mı bir çarpan daha derken altı yüz üç mü toplamda? Güzel. Oyun ne yapmış ya? Harbiden oyun ne yapmışsın oğlum? altı yüz üç çarpan on üç spin var. Şimdi şurada biter o zaman. elli bin x'i vermez de güzel bir ödeme alabilir. Tabii ki boş geçmezse son spin'e kadar.
Sarı geliyor bu. Turkuazlar devam mı peki? Oyun halen çarpan atıyor ısrarla, gördün mü? Ne diyor Nihat Taç? Zor bu. Yani belki mor gelse belki taş gelebilirdi hocam. Tekte kaldı. Harbiden tekte kaldı. Ya da bir çarpan falan atmazsa şu sağ taraftan oradan da devam edebilirdi. Bu tablo da güzel. Morlar geliyor. Geliyor geliyor baba, güzel de geliyor. Oyun halen çarpan atıyor yalnız, gördün mü? Harbiden. Ne oldu? sekiz yüz on bir çarpana ulaşabildi. beş, beş spinde bu arada. sekiz spin kaldı. Sarı gider ve bence gider. Mor ve taç. Taç zor bu. Taç zor bu. sekiz spin var. sekiz yüz on üç çarpan mı diyor abi, bu nedir ya? yetmiş yedi K ödeme aldı şu ana kadar. Tamam. Bu oyun yirmi bin x ödeme mi yapmış şu ana kadar total? Aynen öyle oldu. yirmi bin x ödeme var şu ana kadar oyunda baba. Gördün mü? Adam dört T L'ye seksen iki K ödeme almış şu ana kadar. Baksana ya. Harbiden baksana. Halen de devam ediyor. Kırmızı gelir mi? Şimdi gelebilir o kırmızı. Taç. Oğlum ısrar ısrar taşlara atmamış ama olsun. Abi bin çarpada devirdi ya. Baksana şuna. Abi harbiden şuna bir baksana ya. Oyun on iki bin beş yüz, yirmi iki bin beş yüz x falan bir ödeme yapmış hemen hemen. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan The Dog House Megalize. Yapışkan might'ları seçtiler. dokuz T L bet var. Bakalım sonra nasıl bir kazası var. O da olar. Gel bakalım. Ver bakayım. Abi o Gates of Olympus Super Skater gerçekten yirmi beş bin x'e yakın bir ödeme yaptı ya. dört T L bet yüz bin T L kazanç. Gerçekten muazzam bir kazanç baba. Yani şurada beşi bağladı bu. O da bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Sendeyiz lan. Karabaş. Gel bakalım. Şu para sayma muhabbetini geçemiyorum canlar. Tamam güzel. beşi de bağlamış. Okey. Bir full line Karabaş var mı? Kemik de olur. Güzel güzel. Son spin şimdi full line Karabaş gelirse güzel ödeme alabilir. Tabii var mı sonda Karabaş? Yok ama olsun. Olsun, dokuz T L bet on beş bin T L kazanç. Tebrikler iki gözüm. Tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan Hot and Spiller. iki T L bet var. Şunun max win'i on bin x baba. Elmas var. Güzel iki bin T L'lik betin direkt bin x'i.
Yani şurada on bin x yirmi bin T L mi ediyor? Aynen öyle. Bakalım bu arkadaşımız, bu kardeşimiz yirmi bin T L'yi aldı mı? Bu da son replayımız olsun. Bundan sonra devam etmeyelim. Videoyu bitirelim canlar. Yani şu ana kadar bu videoda bana eşlik eden bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Slot Casino yirmi bir ailesi cansınız. İyi ki varsınız krallar ve kraliçeler. Sizlerden ricam videoya like atıp bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Telegram'da olmayan kardeşlerim, arkadaşlarım varsa buyurun gelin Telegram'a katılın. Ailemize katılın. Her gece canlı yayınlarımız oluyor ve bu kanaldan olmuyor. Bunu şimdi bu kanalı izleyenler ama bu kanaldan yayınlarına denk gelmiyorum diye bazen sistemde bulunuyor. Farklı kanallarda canlı yayınlarımız oluyor. Onun için Telegram'a katılırsanız sizler de her akşam canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerim ilk defa videomuzu izleyip bizi sevdilerse, yani video hoşlarına gittiyse sizlerden ricam kanala abone olup ailemize katılmalıyız. Videoya like atıp bol bol yorum yapalım. Dediğim gibi Slot Casino yirmi bir YouTube kanalına abone olmayan kardeşlerim abone olursa mutlu olurum. Videomuzu ilk defa izleyip de abone olmayanlar yine abone olursa ayrıca mutlu olurum. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Ben Bertaf Babalar. Cansınız, iyi ki varsınız. Krallar ve kraliçeler. Hatta olar. Olalla bebeğim. Oyun bu arada güzel gidiyor. on bin x ödeme yaptı baba. Diyeceğim beş bin x yaptı. Kaldı beş bini. Çünkü bu oyunun max win'i on bin x. Yani yirmi bin T L olursa oyun direkt bitecek. Elmas var ekranda. Bu güzel bir şey. Bol bol paraların gelmesi lazım ki şu on bin x max win kazası asıl var. Bir de sizlerden ricam lütfen ama lütfen izlediğiniz bu video ve bu kazançların gazına gelmeyin. Dediğim gibi slot ve gazino oyunları hiçbir zaman bu tarz kazançlar sağlatmaz. Yani bu kardeşlerimiz, bu arkadaşlarımız gerçi bu yüksek kazançları alana kadar baba emin olun kat ve kat fazlasını vermişler. İzlerken keyif alın, durduk yere canınızı sıkmayın. Bu replaylar, bu videolar, bu tarz kazançlar sizleri lütfen ama lütfen gaza getirmesin. Dediğim gibi slot ve gazino oyunları hiçbir zaman bu tarz kazançlar sağlatmaz. O da olar. Devam. Güzel. Güzel güzel. Bir iki defa daha gelirse bitiyor. Hocam bir iki para daha atarsan direkt max win burada bitecek. Boş. O ne? Bu da boş. Vermedin mi lan? Şimdi bir para atıyorsun. Tabii ki atıyorsun. Gördün mü? Hem de elmaslı attılar. yüz T L elmas yerli. Okey. Hocam bir paraya şimdi direkt bitiyor. Direkt max win on bin x. Atmadı bu. Bence atarsın.
Şimdi aynen öyle. Burada bitti. Yine elmas attı baba. Dediğim gibi yirmi bin x fazlasını vermeyecek. Yani yirmi bin T L, on bin x, iki T L bet. Tebrikler iki gözüm. Tebrikler kardeşim. Babalar bu videoda bana eşlik ettiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah Slot Casino yirmi bir ailesi.